Herkese merhaba. Sadece iki malzemeyle tadı da görüntüsü kadar harika olan bir tarif bırakıyorum. Malzemelerimiz sadece milföy ve kahvaltılık çikolata. Milföylerimiz yumuşadıktan sonra kahvaltılık çikolatamızı üzerine bıçak yardımıyla sürüyoruz. Yapılışı o kadar kolay ve kısa sürdü ki özellikle çocukların çok seveceğinden eminim. Çikolatayı milföyün her yerine sürdükten sonra diğer bir milföy parçasını üzerine kapatıyoruz ve elimizle bastırıyoruz. Daha sonra bıçakla şeritler halinde 5 parçaya kesiyoruz. Her bir şeridi şimdi gösterdiğim şekilde iki taraftan kıvırıyoruz. Ve daha sonra uçlarını gösterdiğim şekilde birleştiriyoruz. Dilerseniz hiç birleştirmeden uzun bir çubuk şeklinde de yağlı kağıt üzerinde pişirebilirsiniz. Ben muffin kalıbı kullandım ama muffin kalıbınız yoksa yağlı kağıt üzerinde de pişirebilirsiniz. Hatta yağlı kağıt üzerinde kabarması daha çok olacaktır. Yumurta sarısını sürelim ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Evet, tarifimiz bu kadar. 1,5 dakikada videomuzda kısaca anlatmaya çalıştım. Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık.